Herkese selam. Dostlarım, bugün yeni bir köy keşfindeyiz. Şimdi videoma geçmeden önce bildiğiniz üzere bir iki kelam söylememiz gerekiyor dostlarım. Bu geleneksel olarak yani sizleri kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Destek vermek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir beğeni, bir de yorum yaparsanız dostlarım bizim kanalımızın büyümesine yardımcı olmuş olursunuz. Bunca yolculuk seyahat ediyoruz. Yani katıl butonunda da destek olmak isterseniz arkadaşlar orada katıl butonunda da bizlere destek olmaya çalışırsınız. Bugün de hava yağmurlu. Çok da güzel bir köye geldim. Arkadaşlar bayağı bir zorluk çektik. Islandık tabi haliyle. Hala yağmur yağıyor. Şemsiye de elimizde. Lafı çok daha uzatmadan arkadaşlar videomuza geçelim. Çok. Aa, evlere bak. Ama çok soğuk. Oo. Adamlar ihtiyaç oldu mu evinde tutuyor. Olmadı mı arkadaşlar? Ya bir burada eBay Kleinanzeigen var ya da böyle bir yere bırakıyorlar, karton bırakıyorlar üzerine, alabilirsiniz. Yani zu verschenken alabilirsin yani. Ücretsiz, kimseye de sormuyorsun. Kağıt varsa üzerinde. Aksi takdirde yoksa üzerinde sana burada birisi yani uyarı da yapabilir. Sakıncalı durum. Oho, evin güzelliğine bak. Dışı tamamen tahtadan yapmış. Tamamen tahtadan. Şu da çok güzel ya. Oo, balkonun şeyi dediğim gibi. Çok güzel. Ağaçların içine yapmış. Vay. Aa, ne güzel de. Şu ev de güzelmiş. Vay be. Of. İşte kışlık bahçesi de var bak orada oturmaya. Yani adam camını falan kapatmış. Kışlık bahçe yapmış. Kar da yağsa orada sıcak ise orada oturup manzaraya bakarak kahvesini içebilir. Oo güzel. Of, of. Rüzgar da var arkadaşlar. Yağmur da yağıyor. Su gibi olduk su. Of, of. Etkili bir yağmur yağıyor gene. Bir duruyor bir başlıyor.
Arkadaşlar bu yağmurda sizler için of ev güzel. Kanalıma destek verirseniz seviniriz arkadaşlar. Bak hep bunlar sizin için. Yani burada görün adamların yaşantısını. Ha diyeceksiniz ki bunlar hiç mi dışarı çıkmıyor? E nereye çıksın dışarı arkadaşlar? Bana onu söylesenize. Şimdi yağmur yağıyor. Bu yağmurda nereye çıkabilir? Bakın. Şimdi kesmiş kendisi, bak evin bahçesine bırakmış. Tamam mı? Buradan yarın sabah kamyonlar hani yağmur yağmazsa toplayıp ya da kendileri Anhänger dedikleri, yani arkada romorklar var. Aynı şunun gibi. Üzerine koyacak bunları, bak yaprakları. Temizlemiş kendisi arkadaşlar. Bakın yolun üstünü temizlemiş. Görüyorsunuz işte. Ya bu nereden geliyor? Nereden kaynaklanıyor? Bana onu söyler misiniz? Eğitim, eğitim. Eğitim arkadaşlar. Şurada güzel ya. Bu da güzel. Yeni yapmış. Eğitimden kaynaklanıyor dostlarım. Evler. Evlerin güzelliğine bak. Yani bu İsviçre'de bile yoktur böyle evler. İsviçre'de daha da küçüktür. Adamlar istediği şekilde yapmışlar yani cebine göre. Bak bahçede kesmiş oraya bırakmış. Dolduracak onu Anhängerkupplung'a. Sonra burada yerler var. Atması için de para veriyor. Bir daha tekrarlıyorum. O ağaç yapraklarını, ağaç dallarını kesiyorsun ya. Gittiğin yere de onları atmak için para veriyorsun. Arkadaşlar. Of, eve bak. İşte baca. Arkadaşlar soba yakıyor. Bak bu bacaya tüf alıyor. Yani özel of. Şuna bak ya. Of. E ben ne diyeyim artık? Bir şey diyemiyorum. Ama benim arabamı nereye park ettim diye bir sorun olmuyor bak adamlara. Arkadaşlar park ediyorsun. Yani hiçbir sıkıntısız. Kimse de bir şey demiyor sana. Diyemez de çünkü park yerin senin belli. Burada da garajı var aşağıda, altta garajda yapmış. Onun diyorum bak. Yani demeyeceksin. Hani ben arabamı nereye park ettim? Nereye park edeceğim? Tak park ediyorsun evin önü. Orada. Çok güzel ya. Burada bir tanesi tamiratta. Çok soğuk, parmaklarım dondu dostlarım. İnanın parmaklarım dondu. O kadar soğuk yani.
Oy, oy, oy. Çok güzel ya. Yani özel bir herhalde bu köy. Özel bir köy arkadaşlar. Of, evin güzelliğine bak. Küçücük ama küçük olsun ama benim olsun. Garajınla beraber burada bak. Burada evler de çok pahalandı arkadaşlar. Rüzgar da tam karşıdan esiyor. Şöyle of, evlere bak be. Değil mi? Hastayım ben bu evlere arkadaşlar. Hastayım. Her zaman söylediğim bir şey varsa çok güzel. Adamlar bahçesinden şeyleri bile toplamamışlar bak. Masaları. Çok güzel. Kar yağsa burada şimdi 15-20 santim o pencereden oradan otur bir kahve al yanına. Şu güzelliğe bak. Otur sohbet. Ya rahat olacaksın hiç olmazsa. Yani kafan rahat olacak. Her zaman arkadaşlar size en iyisini göstermeye çalışıyorum dostlarım. En kötüsünü ve en kötüsünü dediysem yani hem çirkinini yani hep de güzelini değil. Ne varsa onu göstermeye çalışıyorum. Yani iyi kötü. İyinin de şimdi kötü diyemeyiz iyi olduktan sonra. Of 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 of. Bu da yeni yapılıyor. Evet. Oy. Şemsiyemi de çevirecek. Yağmur da yağıyor. Arkadaşlar bu zahmetli bir iş yaptık bugün çok. Of, eve bak. Şimdi bu tahtadan yapmış. Yani kendi kendine küçücük bir ev. Yetiyor kardeşim yani. İşte yeşillik yapmış ama şu gene bütün aralarını küçük çakıllar döşemiş. Tamamen tahtadan ev. Çok güzel ya. Şuraya bak. Taşlar doldurmuş bahçe şeyine. İstediğimi kaldırabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alttakiler de var. O şuradaki de güzelmiş. Onun yanındaki de güzel. Tamamen balkonlar camdan kapatmış. Çok güzel ya. Bu da güzel arkadaşlar. Hep yollara bakın dostlarım, yollara bakın. Köy ya, bir semt değil bu, köy köy arkadaşlar. Şöyle buradan gidelim bakalım evlere.
Şimdi böyle gidelim bakalım. Bakın burada yapraklar var. Dökmüş. Ağaçlar döküldü artık tabii ki. 11. ay. Ama gerçekten arkadaşlar evlerin şeyine, temizliğine, şeyine bayıldım yani. Bakımlı. Şuraya bak, hep bakımlı arkadaşlar. Yani ben burası niye süpüreceğim diye bir şey yok ya. Bu senin arkadaş. Bu senin. Bak hep bahçe içinde. Ya insan yok. Değil mi? Hepsi içeride oturuyor. Kitap okuyor. Bak aşağısı tertemiz, bahçe temiz. Bak yeşillik bile var. Vay be. Çok güzelmiş. Nereden gidiyorduk? Çok güzelmiş arkadaşlar. Çok temiz. Bu evde çok temiz. Dediğim gibi. Hepsi güzel ya. Burada da bir tane Audi var. Adam zengin belli. Elektrikli. O renge bak, renge ağaçta. Tam solmuş. Yaprak döküyor. Adam üstünde duruyor öyle. Vay be. Buradan bak dediğim her zaman söylüyorum arkadaşlar. Temizlik biz diyoruz imandan gelir. Bizde iman yok arkadaşlar. Bakın adamlardaki temizliğe. Görüyorsunuz değil mi? Poşetlemiş, temizlemiş, oraya koymuş. Ne yapacak? Bunları alıp atacak. Arabasındaki romork var. Onu takıyor arabanın arkasına. Devam ediyor. Uf, evin güzelliğine bak. İşte bak sepetler dolu burada. Temizlik, temizlik, temizlik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ya ne diyebilirim arkadaş. Ağacın güzelliğine bak. Yeşili de var, sarısı da var, kırmızısı da var. Her tonu var. Şeyinde, ağacın yapraklarında. Çok güzel. Çok güzel. Şuraya bak. Hayal dünyasında yaşıyoruz biz. Bu da güzel. Garajı ve evine giriyorsun.
Tertemiz. Logarlar her zaman açık burada. Hemen şuna bak ya. Tam bahçesinde şeyi de. Bu da güzel. Bu da güzelmiş. Of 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 of. Çok güzel. Ağaca bak ya. Ağaç böyle. Resmen yerde yani. Bu ev de güzel. Bu ev çok da güzel. Ben her zaman söylediğim bir şey var. Arkadaşlar her zaman da söylüyorum. Şu bir gerçek. Burada iki kattan fazla, üç kat en fazla. O da çatısıyla beraber kaldırmıyorlar evleri adamlar. Şuna bak. Tak tak bütün balkonun şeyi hepsi aynı katta. İkinci katları çatı katı, yatak odaları. Oh, yağmur yağmaya başladı gene dostlarım. Bu yağmurda hiçbir yere çıkamaz. Adamlar çıkmıyorlar, evde oturuyorlar, size sohbet ediyorlar. Bunların şöyle bir şey var. Çoğunlukla da gazete ya da kitap okuyorlar arkadaşlar. Onu da belirteyim size. Of of of. Şu güzelliğe bak be. Hava yağmurlu olmasa arkadaşlar. Bir de bunun görüntüsünü üstten almak isterdim. Burasının görüntüsünü. Uf. Oo, su gibi olduk su. Evin bak hem rengi hem şeyi çok güzel. Aa, çok güzel ya. Bu köye arkadaşlar daha önce gelmem gerekiyordu. Bu köyü de gezemem tamamıyla. Bunun ikinci bir çekimi daha olacak arkadaşlar. Çünkü bayağı bir büyükmüş bu köy. Bayağı büyük bir köymüş. <laughs> Kamerayı silmeden olmuyor. Çok da güzelmiş ya. Adamlar inanın yaşamasını biliyor ya. Ben bilmiyorum ama onlar biliyor. Of, bahçe büyük. Rahatlık. Şuraya bak. Elma armut ağaçları. Of of of. Evin güzelliğine bak orada. Hay Allah'ım ya. Of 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 of. Rüzgar. Rüzgar sallıyor arkadaşlar. Abi buradan nereye gidemiyoruz bir yere.